Merhaba arkadaşlar, ben Berke, Gamers Pro Channel'ın başka bölümüne hoş geldiniz.
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
Bu bölümde League of Legends oynuyoruz. Bir dakika, kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız, hiç bozmayalım. Yine Garen aldım, Botlara karşı oynayacağım. Yanımda Zed var, taptayız ikimiz de. Zed'i tanımıyorum ama olsun, ben tapım.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Evet işte Zed free'lerde herkes Zed almış.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Şimdiden canını nasıl götürmeyi başardı arkadaş? Yok lan, orada green varmış.
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
Canı azalmıyor. Ya, dans ediyor artist. Ben de dans ederim de. Benim danslar pek güzel değil. Miss Fortune'un danslar süper. Bir de Ahri'nin.
Gölgelere kucak aç.
Bir de Ahri'nin dansları süper.
Dünya umuda muhtaç.
Ya da karanlığa yem ol.
Bak, dünyanın yükünü omuzlarımda taşıyorum.
Gölgelerin gücü adına.
Artist.
Öne çık. Hiç olmazsa şerefinle öl.
Minyonlar harekete geçti.
<laughs>
Evet, benim şimdi dans edecek. Tamam, DSL 4.
<laughs> Demasya için.
Beyler Zed güzeldi. Ben Zed oynayamıyorum pek. O yüzden ben Garen Forever diyorum ve Garen oynuyorum. Gelen 50 hasar emer. Rünlü koruma. Rünlü varmış ki bunda. Hiç bilmiyorum vallahi, ben de Zed'e bakıyorum.
Demasya tek yürek olmuş ilerliyor.
Tamam şimdi evet, Leona ile Leona diyordum.
İlk kan döküldü.
Cho'Gath'le Trundle geldi. Bir E atalım. Bir çekil, E at çekil, E at çekil.
Vazgeçmeyeceğim.
Vur lan Zed, vursana.
Korku en büyük düşmanımız.
Salak Zed. Tamam vurdum, bir çekil be. E skill'imin açılmasını bekliyorum. Bir de Garen'de E önemlidir her zaman için.
Saflarını dağıt!
Tamam, geri çekil.
Cesur ve adil ol.
Cho'Gath o kadar gitmez. Canını biraz azaltsın. Zed de bir dalsa. 3 can iksiri varmış onda ya. Bir şey olmaz can iksirinde. Benim de bir can iksirim var.
Cesaretimizi asla kıramazlar.
Dal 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 dal. Geri çık. Cho'Gath ıskaladı. Evet. E skillim açılırsa Cho'Gath'e dalarım.
Kral adına.
CTRL Q. Okey, güzel oldu bu.
Bir rakip katledildi.
Ya çek biraz üstümüze. Çekil çekil.
Takımından biri katledildi.
Aynen. Cho'Gath kullandı. Ne yaptın lan?
Topraklarımızı korumak için.
Tamam. Onlar gelecekler nasıl olsa. Tamam tamam, dal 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 dal.
Adalet getiriyorum.
Bir çekil. Trundle'da da bir tane cam var. Cho'Gath'te de. Okey.
Tamam şimdi E at, E at.
Saldırıya öncülük edeceğim.
Alırım. Tamam geri kaç. Öldüm evet beyler.
Son nefesini verdin.
Çok fail oldu bu bölüm. Tamam sakin başladım. Öldüm. Warmog zırhı çıkıyor buna. Beyler 2-3 tane Warmog zırhı çıkacağım. Sonra garip gelecek ama kanoslamış alacağım. Saldırı gücü kasmak istiyorum. Çok değişik. Çok kişi hatta sen mal mısın falan diyen de oldu. Hey canım.
Korkmayın, geliyorum.
Böyle yapmak istiyorum ben belki. Allah Allah. Bilmiyorum, konuşma işte en azından. Ben kill almak için uğraşıyorum.
Saflarını dağıt!
Hep asist mi yapacağım ben? Minyona da arada EQ atıyorum ki minyon alalım. Bu arkadaş minyon alamıyor.
Biz öncüleriz.
Basit basit. Tamam. E fullleyeceğiz ilk. Sonra Q, sonra en sonunda W çıkıyorum ben.
Ayakta kaldığım sürece savaşacağım.
E atsana bir sen. Birkaç. Trundle geri çekiliyor da alabilir miyim ki? Yok. Şoketi alırım.
Hazırda bekliyorum.
Zed nereye gitti? Zed geri çekiliyor. Z, Z.
İleri!
Bir daha kule altı girdim.
Sahip olduğun güce inan.
Tamam geri kaç. O şoket bana dalabilirdi. Tamam. Can iksiri. Okey, can iksiri içeyim biraz.
Ah!
Tamam çık geri. Kule bir daha vurursa gebereceğim zaten.
İleri marş!
Kulenin bile saldırı gücü benden yüksek ki. Kule oynasın bizim yerimiz arkadaş. Ne bu böyle ya? Bu Zed hiçbir şey almamış. Bu salak bu kasıl mı kasmamış bile.
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
Bir saldırı gücü çıkmış. Ben bir E atayım şu minyona.
Vazgeçmeyeceğim!
Z, Z. Sağ olasın, iyileştirdi beni. Arkadaş sağ olsun.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Yalnız ben şu Trundle'a dalacağım da gelmesini bekliyorum. Hah. Gel gel. Gel. Gel.
Alçaklar bunun hesabını verecek.
Hoplattı. Hoplattı. Sen kim hoplattın? Ben bir E atarım sana. Aklım beynin durur. Yürü git. Kastım.
Ah!
Ya sen kime bulaşıyorsun lan?
Haklıyız. Kazanacağız.
Aynen. CTRL E, Q, E, Q açalım.
Saflarını dağıt!
Tamam geç bir sen. Sen bir yere git. Onları öyle teperiz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Topraklarımızı korumak için
Biz bir kule alamadık burada Zed'le.
Seriye bağladı.
Arkadaş sağ olsun.
vazgeçmeyeceğim!
Yani Q attım, ben alamadım.
Zafer bekliyor.
Bunlar da KS derdinde ya. Salak abi bunlar.
Hücum! Hı!
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
Hem de yalnız. Hoppa, sen kimi hoplatıyorsun lan? Terbiyesiz.
Buraya kadar.
Zed ne yapıyorsun?
İleri marş! İleri!
Bir. İleri marş dedik de.
Takımından biri katledildi.
Demacia'nın görkemi daim olacak.
Evet öyle işte adamı.
Cesaretimizi asla kıramazlar.
Zed niye dalmıyorsun lan? Arkadaşa bak ya.
Saflarını dağıt!
Tamam o geri kaçacak. O sırada ben
Hazırda bekliyorum.
Bir rakip katledildi.
Darius bok gibi ya. Pardon Darius değil Gragas. Yok lan Gragas oynamasını bile ne güzel. Ben sana dalacağım artık. Yeter ya.
Vazgeçmeyeceğim!
Dayanamıyorum.
İster kanunla ister kılıçla adalet yerini bulacak.
Şimdi ben geri atladım. Yerini bulacak. Gel gel. Ya dur. Lan gebereceğim yine. Of. Şey açılsın diye beklerken birazcık şurada metanetimle can dolduracağım.
Adalet getiriyorum.
Garen'in metaneti can dolduruyor. Minyondan hasar almamız etkilemiyor ama bir insandan alırsanız ya şu arkadaşlar. Mesela etkiliyor, metanet duruyor.
Takımından biri katledildi.
Her saniyede %0.5 0.4'e düşmüş.
Bir rakip katledildi.
Can yeniliyormuş.
Demasya tek yürek olmuş ilerliyor.
Ben minyonlara bir Q atacağım. E atacağım pardon. Okey, ben burada minyon alayım. Evet Trundle işte öyle adam ol.
Korku en büyük düşmanımız.
Yürü git. Tamam Zed geldi Zed. Zed'de ne varmış? Sıçrayla şifa var.
Demasya için.
Ben vallahi minyonlardan kaçmakta pek şey olmadığı için yani minyonlara zorlanmayacağımı düşündüm. Pardon minyon diyorum.
Bir rakibi katlettin.
Tamam ve böyle de adam alınır.
Kral adına.
Ve ultim açıldı. Tamam artık killer beni beklesin. Garen'in ultisi süper ya. Canı azken Demasya diye indiriyor kılıcı. Demasya adaleti. Ve
Korkmayın, geliyorum.
Zed de alsa ben de dalacağım da neyse ben de alayım. Ben tankım. Yeah. Zed'in gölgesi süper ya.
Bir rakip
O
Sahip olduğun güce
katledildi.
havaya zıplatır bizi.
inan.
Ben o yüzden neyse lan zıplatırsa zıplat.
2'de 2.
Tamam. Bir geri kaç. Onun ultisi açılmadan bizim bir kill daha almamız lazım.
Cesur ve adil ol.
Gel gel.
Takımından biri katledildi.
Bir şey söyleyeceğim. Trundle'a ultimi harcamayacağım ben.
Dünya umuda muhtaç.
Şoket'i alacağım ben. Taktım kafaya artık arkadaş yok. Şoket biraz ileri çıksın onu bekliyorum ben.
Şoget beklerim mi ya? Ya da dar lan, Şoget'ten mi korkacağız? Şoget baget ya, aynen yani. Ben o taktikle dalıyorum.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Arkadaş et yiyici. Şimdi dal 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 dal.
Saflarını dağıt!
Bir rakibi katlettin.
Oh yeah. Ulti attım ve aldım.
Cesaretimizi asla kıramazlar.
Zed şimdi laf eder artist. Süper attım orada ultiyi. E, Q açık nasıl olsun. Aynen E fulle.
Vazgeçmeyeceğim! Adi pislik.
Tamam, kule altı riske girmeyelim. Aynen Zed de yaptı aynı hatayı.
Aman vermiyor.
Tamam beyler, ben bir base atayım. B var nasıl olsa, ışınlanırım gelip. Dost bir kuleye. Aynen kuleye ışınlanalım. Bekletmesin o kadar. Tamam. Şu anda 2'ye 1 güzel ya. 200 saniye bekleyelim ya. 300 saniye. Neyse ben şuradan doğayım da. 200 saniye bekleyelim. Çok beklemeyi sevmiyorum.
Adalet getiriyorum.
Sıçra PvP oynayacağım arkadaşlar ileride de. PvP'de de işte Türkiye serverları biraz rezildi.
Kahrolası hainler.
Durdurulamıyor.
Ama ben troll kralıyım.
Bir rakip katledildi.
Yalnız ben şey attım, bir şey söyleyeceğim. Ben Ignite'ımı attım, adam vurdu ya. Ya ultim de açık değildi.
Demacia'nın kudretine tanık olacaklar.
Minyona vurdum onu. Al işte. Zed vur, Zed vur, Zed.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Alçaklığa karşı koy.
Takımından biri katledildi.
Seni alacağım lan. Ya dur dur, ben bunu alacağım. Vur vur. Oh yeah.
Seriye bağladı.
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
İşte. Q atınca beyler hızlanıyoruz. Ya. Ya beni şimdi minyonla uğraştırma ya. Üf. Minyon kesemeyeceğim değilim.
Demacia tek yürek olmuş ilerliyor.
Minyonla uğraşmak istemiyorum boşuna. Tamam, Trundle geldi. Evet. Geri bir çekilelim. Neyse ben geri gideceğim zaten oraya.
Korku en büyük düşmanımız.
Ben golemi alacağım ya. Biraz kasıldık nasıl olsa.
Takımından biri katledildi.
Evet. Devam edelim. Şöyle.
İleri marş.
Cho'Gath beni görmezse Cho'Gath, ben burada bunları dalacağım.
Saflarını dağıt!
Senden daha güçlüyüm işte ya. Kabul et, canın çok olabilir.
Zafer bekliyor.
Q'mu atmayacağım sana. Sana hiçbir şey atmayacağım. E atacağım lan hadi. Boşa gitti zaten.
Vazgeçmeyeceğim.
<clears throat> Ay ay ay, Trundle Trundle'a dal.
Cesur ve adil ol.
Yok canı fullmüş. Neyse bir şey olmaz ya. O bir yere buz atacak. Yavaşlatıldı diye yazacak. Başka bir özellik yok ya Trundle'da. Yani vardır da ben bilmiyorumdur.
Demasya için.
O gelsin bir ben ulti indireceğim sana Trundle. Gel gel. Gel oğlum. Gel koçum. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Yemedi mi?
Korkmayın, geliyorum.
Totem koyar şimdi. Aha şimdi.
Vazgeçmeyeceğim. Topraklarımızı korumak için.
Kule almazsa beni Trundle alırım. Alabilir miyim?
Bir rakip katledildi.
Oh yeah. İşte.
Aman vermiyor.
Süper.
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
Ulan 3'te 3 yaptı adam ya. Yok lan quadra yapamaz. İmkanı yok.
Alçaklığa karşı koy.
Sana daha kill yok diyor. Ya bunlar niye kavga ediyor gereksiz ya? Ben ne güzel gidiyorum 4'e 1. Twitch'e bak. 8'e 2 8 kill almış.
Dünya umuda muhtaç.
Dal dal dal. Aa, tamam kule bizde, ben gidiyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir
Şöyle bir
Saflarını dağıt!
etti.
hemen dalayım. Of. Aman hücumu indir.
İster kanunla ister kılıçla adalet yerini bulacak.
Adalet yerini bulacak. Adalet yerini bulacak.
Aman vermiyor.
Beyler anladınız mı? Adalet yerini bulacakmış.
2'de 2.
Zed bırakıyorum sana. Geliyorum Zed. Bir base atacağım ben. Zed hiç konuşmadı ya. Hiçbir şey de demedi. Türkiye serverında yabancı olmadığına göre Zed belki de konuşmak istemiyordur ya. Nereden bileyim. Neyse ben bir kuleme yine atayım. 200 saniye bekleme süresi var. <clears throat>
Kral adına.
Yarın inşallah şu anda OBS'yi kullanıyorum.
Ezip geçiyor.
Video çekme programında. İyi lan şuraya mide mi gitmiş? Yok lan bota gitmiş. Oha hepsi bota gitmiş.
Buraya kadar.
Hazırda bekliyorum.
Oha ha orada team fight var. Bir biz eksiyiz herhalde.
Kendini aştı.
Vazgeçmeyeceğim!
Zed bize de bıraksa minyon da. Kule altı riske girmeyelim.
Saldırıya öncülük edeceğim.
Buraya kadar.
Tamam geri kaç. Bir tane vuracak kule illa. <clears throat> Zed bulaşma bu benim. Yani ha aferin.
Sahip olduğun güce inan.
O gelir ya. Fırsatçılığa geldi. Zed bak fırsatçılığa geldi de Zed.
Hücum! Ayakta kaldığım sürece savaşacağım.
Fırsatçılık yapacak o. Ben dalmıyorum.
Aa vay, dalmadı adam. Aa, adam biliyor işini. Benim bekliyorsun sen.
Korkmayın, geliyorum.
Neyse, duymuyor da beni.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
İyi. Zed'in internet gitmiş. <clears throat> Ben Cho'Gath'e dalacağım, dur dur. Cho'Gath baget bekle sen orada. Biraz ileri çıksın o. Ben dalıyorum sana.
Adalet getiriyorum.
Tamam. Bir geri çekileceğim ben. Çünkü biraz EQ bir daha açılsın. Bir daha EQ atacağım. Canı yeteri kadar azaldı mı da indireceğim ultiyi.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
Ignite'ım da açık.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Tamam.
Saflarını dağıt!
Şimdi. Tamam, geri kaçacağım ben. Bu, bir daha gelecek o.
Korku en büyük düşmanımız.
Aa, bir daha gelmedi. Neyse, ben de ormana gireyim yine. Şu arkadaşlar. Ben sana bir E atarsam ne olacak?
Adi pislik.
Bak böyle gidersin.
Ah!
Tamam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ah, ah, ah. Ben E zaten bitene kadar Q'su rahat açılıyor Garen'in.
Alçaklar bunun hesabını verecek. İleri!
Uf, vur. Veya kasılmak için yapıyorum bunları da jungle'ımız olmadığı için ben jungle görevi görüyorum burada.
Bir rakip katledildi.
Cesaretimizi asla kıramazlar.
Of.
2'de 2.
Gelin kuleye, gelin gelin.
Seriye bağladı. Bir rakip katledildi.
Evet evet evet. Aynen Q açalım.
Haklıyız, kazanacağız.
Böyle Q'su Garen'e ayrıca hız veriyor. Yani koşarken hızlanması sağlıyor Garen'in. O yüzden Q kaçarken de önemlidir. Kuleye bir Q atalım.
Demacia'nın kudretine tanık olacaklar.
<clears throat> Hem Q daha güçlü vuruyor. Saldırı hızı, saldırı gücü veriyor galiba. Minyonlarımız geldi. Tamam, bu kule bizde zaten.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yalnız bottan onlar oyunu götürüyor da biz de buradan götürürüz. Hata yapmazsak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dünya umuda muhtaç.
Evet, dünya umuduma muhtaç benim.
Aman vermiyor.
İyi bildin. Heh. Yiğit'te sorun mu var? Cho'Gath'i alır mı?
Bir rakip katledildi.
Aferin, tweet aldı.
Sahip olduğun güce inan.
<clears throat> Diğer koridorlar ne durumda? Ashe var orada. Tamam. Biz anlaşıldı. Biz buradan oyunu bitiririz böyle. Minyonumuz gelsin bizim. Kes Red.
Topraklarımızı korumak için.
Hayır, girme.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Tamam, Ryze geldi. Sakin. O Ryze zaten pasif oynayacak. Öyle çıkamaz ileri.
Bir rakip katledildi.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Yani yemez.
Güzelmiş bak. Bu Zed'in özelliği. Gölgesi çıkıp vuruyor adama. Kuleye de o zaman bu özelliğinden atar. Neyse artık E'si mi Q'su mu?
Hazırda bekliyorum.
Ben dur jungle'a saplanacağım. Geleceğim ben şimdi. O Ryze ileri çıkacak azıcık. Ulti açık benim nasıl olsa. Geldim, geldim, geldim.
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
Geldim. Ah be. Minyona E atayım da boşa gitmesin.
Vazgeçmeyeceğim.
<clears throat> Evet.
Durdurulamıyor.
Abi yaklaş azıcık. Azıcık yaklaşsam sana bir ulti atarım.
Kral adına.
Yok, önce Q atacağım. Sonra ultimi atacağım sana.
Saflarını dağıt!
Tamam, bir E bir Q böyle derken kill alacağız. Hadi bakalım.
Demasya için.
Aa, ah be Zed. Ne yaptın?
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Biraz daha çek üstüne.
Ezip geçiyor.
Çek, biz mi gelmişiz demek ki.
2'de 2.
Kahrolası hainler.
Bu kuleye ulti iner mi acaba? Yok lan, kuleye ulti atmak nedir? Minyona ulti atmıştım ilk oynadığımda, hatırladım da. Zed kule altı çık. Çık çık. Ona vuracak.
Demasya tek yürek olmuş ilerliyor.
Çünkü önce ben hareket ettim çıkmak adına. Oo, ulti 2 level gel Ryze. Şimdi de alacağım seni. Geleceksin sen ya. Ya sen uslu dursana biraz.
Vazgeçmeyeceğim.
Neyse. Ryze senin kadar mal, mal duruyor. Bunlar yıktı mı kuleyi? Yok, yıkamamışlar daha. Ryze ne yapıyorsun ya işte.
Cesur ve adil ol.
Öyle duracaksın. Tamam, geri gel. O yemez, geri gel lütfen.
Destan yazdı.
İleri marş.
Şu an burada onlar avantajlı şu an. Çünkü yani.
Saflarını dağıt.
Beyler alacağım onu. Evet. Ve evet.
Durdurulamıyor.
Ultimi de atarak rahatça aldım yine. Yalnız bu minyonlar. Buradan nasıl çıkacağım ben?
Katledildi.
Bana bir şeyler söyleyin. Aynen minyonlarım geldi.
İleri!
Ben kule altı gireyim hemen.
Demasya için.
Şunu alayım. Dalın minyonlar. Dal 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 dal. Eş geldi, tamam. Benim bir çekilmem lazım sanki. Aynen bir base atacağım şu ormanda.
Korkmayın, geliyorum.
<clears throat> Kuleyi alıp da mı gitseydim ki? Yok lan. Bir şey olmaz, gel gel. Alırız kuleyi. Zed de mid'e gitmiş.
Destan yazdı.
Beyler 5'e 1 gidiyorum. 46 milyon kestim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bir asist yaptım. Aynen ya, ne güzel. Şimdi değişiklik olacak bu biraz. Gerçekten çok değişik. Yani kana susamış çıkacağım Garen'e yani. Çünkü biraz da saldırı gücü istiyorum. Şöyle 2-3 tane kana susamış aldım mı zaten. 4000 canla gider. 3000 yani 3000 olduğuna bakmayın siz.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Tamam ben geleyim şuna.
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
Kule altı niye girdiysem öyle ben de.
Destan yazdı.
Ay, Leona'nın güneşi.
İşim bitince geri alırım ama.
Cesaretimizi asla kıramazlar.
Şimdi bitince geri alırmış.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Vazgeçmeyeceğim!
Ezip geçiyor.
Kastı ya. Hayvan gibi mücadele olunca biraz kasıyor ya. Video çeksem de çekmesem de o kasar yani.
Dünya umuda muhtaç.
Destan yazdı.
Ya E açılmamış. Ben E bastım. Q atsaydım orada alıyordum ya. Dur dur, Ryze gelecek şimdi. Siz vurun Ryze'a. Hoppa.
Demacia tek yürek olmuş ilerliyor.
Ne zıplatacağım beni? Yürü git. Öst, ay hoş. Kaç buradan. Ben öleceğim şimdi.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ve öldüm. Buraya kadar.
Buraya kadar.
Aynen buraya kadar dedi zaten. Hayvan gibi kill alınca buraya kadar. Tabii ki de buraya kadar diyecek. Ne diyecek başka? Beyler bu arada savaşı izleyelim. Trundle nasıl alamıyorsunuz? Ne kadar salaksınız adamın. Ay şu Gragas'a bak. Öküz lan Gragas. Ona saldırı gücü kasılıyormuş. Ben de öğreneyim.
Al buyur. Destan yazdı.
Aa buyur.
2'de 2. Seriye bağladı.
Bunlar çok KS'ci ya.
3'te 3.
Neyse KS'ler beni etkilemez. İnsanlar.
Takımından biri katledildi.
Sahip olduğun güce inan.
O Twitch salak ha. Ölecek şimdi orada.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Görünmez olabiliyor ya. Neyse beyler oyun bitiyor şu anda. Oyunu alacağız gibi. Yani bir şey söyleyeceğim de daha ben gelene kadar bitiremezler. İmkanı yok. Benim ulti açık. Bir kill daha alırım. 7'ye 2 bitiririm oyunu.
Buraya kadar.
Al işte Twitch'e bak. Şimdi Zed de ölecek. Ben o yüzden pusacağım şuraya bir yere. Aynen şuraya geleyim ben.
Cesur ve adil ol.
Zed'i alırlar. 4 kişiler. Dari gelsin de. Darius yani. Dari dediğim. Ben şurada bekleyeceğim şimdi. Neyse ya da dal lan, bir şey olmaz. <clears throat> Öl gitsin lan.
İleri marş.
Arkadaş herhalde yabancı da Türkiye serverına niye girer bir yabancı? Z.
Korku en büyük düşmanımız.
Evet. Korku en büyük düşman. Biz de biliyoruz. Beyler dalalım mı ki? Bilmiyorum. Dalalım bence artık.
Destan yazdı.
Biz öncüleriz.
Oh yeah.
Bir rakibi katlettin.
Ulti attım. Yine ultim kurtardı. Zed'e bak. Minyon ölecek şimdi. Salak. Buraya kadar.
Rakip seriye bağladı.
Kral adına.
Aa, Zed hiç kill alamamış mı doğru düzgün? Darius'a bak lan. Yuh. 24'e 2 gidiyor. Beyler bitti bu oyun arkadaşlar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
GG yazacağım.
Saldırıya öncülük edeceğim.
Minyon da alalım şöyle. Oh.
Ah!
GG'ye geldiler. Geldiler de artık ne fayda edecek ya.
Alçaklar bunun hesabını verecek.
Adamlar saldırmıyor bile. Bir daha GG. Evet beyler. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu Facebook, Twitter gibi yerlere paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.